Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Konferans Ligi'nde Sivasspor ile Fiorentina tekrar karşı karşıya geliyor. İtalya'da oynanan karşılaşmada yetmişinci dakikaya kadar direnen Sivasspor karşılaşmayı bir sıfır kaybetmişti. Antonin Barak'ın golüyle bir sıfır kazanmayı bilen Fiorentina deplasmanda da kazanıp turu geçmek istiyor. İtalya'da son dakika kırmızı kart gören Maximum Gradel bu karşılaşmada forma giyemeyecek ve Sivasspor için büyük bir eksiklik. İtalya ekibi bu karşılaşmayı da kazanmayı bilir. M S iki bir nokta elli yirmi kırk beş.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.